Şimdi gelelim çarpma işleminde sıfırın etkisine. Sıfır çarpma işleminde etkisiz bir eleman değildir. Bu kez yutan bir elemandır diyeceğiz. Yani her şeyi silip süpürür, sıfıra çevirir. Yani sıfırı gördüğümüz yerde çarpma işlemlerinde cevabımız direkt sıfır olacak. Neden? 10 çarpı 0 demek 10 tane sıfırın toplamı demek. Sen sıfırları toplarsan ne olur? Yine cevabın 0 olur. Çünkü elde hiçbir şey yok. 36 tane sıfırı toplasan da 0 eder. Şimdi bakın burada 3 tane çarpma var. Eğer bu isterseniz 20 tane çarpma olsun. Eğer içlerinden bir tanesi 0 ise cevabım her zaman 0 olur. Çünkü o hepsini yutar. Şimdi 0 çarpı 9, 0 tane 9'un toplamı demek. Yani hiç 9'u toplama demek aslında. O yüzden biz bunların her birine işlemlerin içinde 0 görüyorsak ve bir çarpma işlemi ise hepsi 0 olur diyeceğiz. Şimdi gelelim bunlarla ilgili alıştırmalarımıza. Bakın cevap 0'mış. O zaman bu çarpmalardan herhangi biri 0'dır. Demek ki bu çiçeğimiz 0. Bunlardan yine sonucu 0'mış. Demek ki burası 0 ki o onu yutmuş ve sıfırlamış. Yine 3 tane çarpma var. Cevabım 0 ise bunlardan biri 0'dır diyeceğiz. 1, 2, 3 tane çarpma var. Normalde 5 çarpı 3 15 olur ama 15 ile 0'ı çarparsan yine sıfırlanır. Hemen o zaman burada çiçek diyor 0, yıldız 0, çiçeğim 0, yıldız yine 0 eder. Bir sonrakine bakalım. Kalp ile 25'i çarpmış, yine 25 bulmuş. O zaman bu ne olabilir? Bir sayısı olabilir. Çünkü bir de etkisiz bir elemanda. Yani diğer sonucu çarpanı hiçbir şekilde etkilemiyordu. Çarpım yine aynı kalıyordu. Şimdi cevabım yine 36 ise burası da 1'dir diyeceğiz. Ne demek bu? Bir tane 36 yine 36 yapar. Ve <clears throat> dörtgen çarpı 36 0 ise o zaman bu dörtgen 0'dır ki onu yutmuş demektir. Bakalım kalple kalbimizi 1 bulmuştuk. Buradaki dörtgenimiz de 0'dı. Bunları çarp kaç eder diyor. İşin içinde 0 varsa her zaman sıfırlanır demiştik. Burada da çiçeğimizi 1 bulduk. Yine yıldız ile 24'ü çarptığımızda 0 bulmuşuz. Her şeyi yutmuş, demek ki burada bir 0 var ki yutmuş. O zaman diyor bana çiçekle 1 ile 0'ı topla kaç bulursun diyor. Şimdi 1 var, bir de elimde 0 var. Ne olacak? Yine cevabım 1 olacak. Dediğim gibi çarpma işleminde sadece sıfırlıyor. Çıkarma ya da toplamada değişiyor bu durum. Hemen buradan bakıyorum. 3 tane çarpma işlemim var ama cevabım 0. Demek ki burada bir yerde bir 0 var ki onları yutmuş. Burası 0. Yine 3 çarpım var. Çarpma işlemi var çarpanlardan. Bir tanesi demek ki 0 diyoruz. O zaman yıldızım 0. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Alıştırmaların devamı birazdan gelecek. Lütfen takipte kalın.